Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekil vermesi oldukça kolay, çok az malzemeli, ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz bir çörek tarifiyle geldim. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir çay bardağı ılık sütümüzü, bir çay bardağı ılık suyumuzu, bir paket instant mayamızı bir yemek kaşığına tekabül ediyor ve bir yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Bu önemli bir püf noktası. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde maya tutması için mutlaka bu işlemi yapalım. Hamur yapımında kullanacağımız malzemelerin de mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız hamurunuz hem güzel maya tutmaz hem de poğaçanızın lezzeti ve dokusu güzel olmaz. Malzemelerimizi yeteri miktarda karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir tane oda sıcaklığındaki yumurta akımızı ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Hamur yapımında kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar kaşığımızla karıştırmaya devam edelim. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve özlü bir hamur elde edene kadar 4-5 dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Çöreğimizin hem dokusunun hem de lezzetinin güzel olması için mutlaka hamurumuzu bu şekilde 4-5 dakika iyice yoğuralım. Tariften daha iyi bir sonuç almak için lütfen sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarak tarifi hazırlayın. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdim. Sizlere şöyle hamurumun kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerine hafifçe yağladıktan sonra üstünü streç film ile hava almayacak şekilde kapattım ve daha sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir.
Benim hamurum yaklaşık 40 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Önce kasemin içerisinde toparladım. Ve daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Videoda gösterdiğim gibi hamurumu 4-5 saniye kadar yoğurup havasını aldım. Çöreğimizin piştikten sonra maya kokmaması için mutlaka bu işlemi yapmaya özen gösterelim. Un serpmiş olduğum bezemi önce elimle, daha sonra merdane ile kullanacağım tepsimin büyüklüğünde açtım. Ben 40 santimlik bir tepsi kullandım. Hamurun ne kadar güzel ve kolay bir şekilde açıldığını görüyorsunuz. Eğer sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de evde çok güzel mayalı hamurlar hazırlayabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda açtım. Katlarken birbirine yapışmaması için aralarını hafifçe yağladım. Ve daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Elimle her yeri eşit olacak şekilde hamurumu düzelttim. Hamurumun her yeri eşit olacak şekilde düzelttikten sonra bir çırpma teli ile üzerine şekil verdim. Sizler bu aşamada dilediğiniz aparatı kullanarak çöreğinizi şekillendirebilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hamuruma şekil verdikten sonra üzerini temiz bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda 15 dakika tepsi mayasına bıraktım. Hamurumun üzerine sürmek için ayırmış olduğum bir adet oda sıcaklığındaki yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. İyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla hamurumun her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ve son olarak çöreğimin üzerine susam serptim. Sizler dilerseniz bu aşamada çörek otu ya da toz haşhaş da kullanabilirsiniz. Eğer elinizde hiçbiri yoksa çöreğinizi sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Çöreğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim.
Ve çöreğim pişti. Fırından aldıktan sonra sıcakken üzerini temiz bir bezle örttüm ve 10 dakika beklettim. Sizlere şöyle içinin ne kadar güzel piştiğini yakından göstermek için çöreğimi dilimledim. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde kızardı. İçinin ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Dilerseniz çöreğinizi pişirip soğuttuktan sonra dilimleyip poşetlerin içerisine koyup ağzını sıkıca kapatıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman mikrodalgada ya da ocağınızın en küçük gözünde bir tavanın içerisinde kapağı kapalı bir şekilde de ısıtıp tüketebilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesi için de gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.